Selamünaleyküm hanımlar, Zarif oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kum boncukla hazırladığım çok güzel bir modelin daha yapımını anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Şu şekilde bir kurdaleye ilk önce zürafa gideceğim arkadaşlar. Zürafanın nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşlar o bölümü de göstermemi istediler. O yüzden her videomda kısa bir şekilde onu da göstermeye çalışayım. Şu şekilde ipimi buraya çift düğüm atarak sabitledim. Ve fazla olan ipimi kesiyorum bu noktada. Ve şimdi arkadaşlar şekilde zürafamı yapıyorum. Aralıklarını eşit tutmaya çalışıyoruz. Yeni başlayan arkadaşlar için önerim ilk önce bol bol zürafa çalışın. Bu şekilde kurdalelerin etrafını gidebilirsiniz. Elinizde defolu yazmalar varsa onları oya yaparak, zürafa giderek elinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu zürafayı tamamlayayım. Kurdalemizin zürafasını geçeyim. Sonra da birlikte modelin yapına başlayalım arkadaşlar. Evet hanımlar ben zürafamı tamamladım geldim. Bu şekilde zürafayı çektim arkadaşlar. Şimdi hemen modelin yapımına başlayalım. Şu noktaya ipimi her zaman olduğu gibi çift düğüm atarak sabitliyorum arkadaşlar. Ve fazla olan ipimi kesiyorum. Biraz kamerada yakınlaştırma yapacağım daha net görünmesi için. Evet bu kadar yeterli sanıyorum. Şimdi arkadaşlar ipimi burada sabitledikten sonra hemen üç tane kum boncuktan iğneme geçireceğim. Bakın 3 tane geçirdikten sonra aşağı indiriyorum ipimi. Ve yanına bir pırpır pır yapıyorum. Bu şekilde sonra arkadaşlar yana doğru 3 tane zürafa yaptım. 3. zürafamı yaptıktan sonra dördüncü yapıyorum. Yuva olarak bunu kullanıp içine geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi bu noktada 3 tane daha kum boncuktan iğneme geçireceğim. Ve şuradaki yaptığım pırpırın içine ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde. Şimdi bunun tepesine şuraya bakın. Şuraya 3 tane, pardon, 2 tane pırpır yapacağım. Bunun içine 2 pırpırımı yaptıktan sonra iğnemi şuradan geçirip çift düğüm yapıyorum arkadaşlar. Şu boncukları aşağıya alalım. Evet. Bu boncukların üstüne şu üstteki pırpırların daha kip durması için. Sonra da ipimi buradan aşağı indirdim. Ve tekrar bir pırpır pır yapıyorum bu noktada. İpim koptu. Orayı hemen düzelteyim ben arkadaşlar. Sonra devam edelim birlikte. Evet arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Buraya da bir pırpır pır yaptık. Pırpırımızı yaptıktan sonra gene şu şekilde bir 2 3 zürafa yaptım ve şimdi dördüncüyü yuva olarak biraz daha geniş yapıyorum ve bunun içine geri dönüyorum ve şimdi tekrar üç tane kum boncuk alacağım ve asıl modelimi de bu noktadan sonra oluşturmaya başlayacağım arkadaşlar. Üç tane aldım. İpimi bakın iğnemin üzerine attım. Boncukları tekrar aşağı indiriyorum. Evet. Ve şu şekilde geldim bu üste. Şimdi arkadaşlar burada bu noktada şu şekilde yapayım. Kamerada daha net görünsün. Bu noktada şimdi üç tane daha boncuk alacağım. Hemen boncuğumu alayım. tane daha boncuk aldım. Pardon arkadaşlar bu noktada değil. Hemen düğümümü yapacağım. Geri çıkarıyorum. Şaşırdım çok pardon. Çıkarayım. Hemen iğneme ipimi tekrar takacağım. Şimdi arkadaşlar burada hiç boncuk almadan şuradaki pırpırın üstüne gelip bir düğüm attım. Ve şimdi bu noktada 3 tane boncuk alıyorum. Evet. üç tane boncuğumu aldım şimdi ve buraya tekrar şu yuvaya boncuklarımı başa getireyim şöyle Burayı başta elimle tutmadığım için boncuk bu tarafa kaydı. Orayı hemen boncuğumu bu tarafa geçireceğim arkadaşlar. Video uzamasın ben hemen orayı düzelteyim. Evet arkadaşlar bakın boncuklarımı bu tarafa geçirdim. Ve düğümümü bu noktada atacağım şimdi. Şurayı iyice çekelim. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi de bu tepede oluşturduğum boncukların şunun içinden ipimi yukarı çekiyorum. Bakın. İpimi çektim arkadaşlar ve şimdi iğneme şöyle biraz kamerayı şöyle yapalım iğneme 5 tane boncuk geçireceğim ve çok güzel bir çiçek oluşturacağız arkadaşlar bu noktada bir oldu 2 3 4 ve 5 5 tane boncuğumu da aldım Şimdi bu aşağıya kadar geldik arkadaşlar. Şimdi şurayı tutuyorum ve bu baştaki bakın şu boncuğun içine ve buradan çekiyorum. Evet. Ve bu noktada elimle burayı tutacağım. Ve bir düğüm atacağım bunun içine. Evet. Bakın düğümümü de oluşturdum arkadaşlar. Sonra aşağıya indiriyorum ipimi. Ve bu noktada şuranın içine bir pırpır yapıyorum. Ben oldukça yavaş göstermeye çalışıyorum ki model anlaşılır olsun diye arkadaşlar. Buraya da bir pırpır yaptım ve sonra da şuraya bir düğüm atıyorum boncukların üst tepesine. ve sonra ipimi aşağı indiriyorum. Hemen bir tane daha yapalım. 2 tane olduğunda model kendini daha güzel gösterecektir. Buraya bir pırpır daha yaptım. Şimdi az önce olduğu gibi 3 sıra yapıyorum. Arkadaşlar inşallah kamerada net bir şekilde görünüyordur. Ve dördüncüyü yuva olarak geniş bir şekilde yaptım. Sonra içine geri dönüyorum. Ve şimdi bu noktada 3 tane kum boncuktan alıyorum. 3 tane daha alalım. Evet arkadaşlar. Hemen iğnemden geçmeyen olunca değiştiriyorum. 3 tane daha kum boncuktan aldım. Ve şimdi bu şekilde düğüm atıyorum. boncukları aşağıda bırakıp üste düğüm atıyoruz arkadaşlar bu şekilde ve şimdi tekrar burada üste çıkıyoruz ve üstlerde papatyamızı oluşturacağız tekrar üç tane boncuk alıyorum bakın 3 boncuk aldım ve şu yaptığım pırpır vardı ya bakın iğnemi buradan batırıyorum şu boncuğumu tutayım elimle şu şekilde 3 tane yaptım ve başladım. Nokta şurası arkadaşlar papatiyi. Şu en sondaki boncuğun içinden ipimi geri döndürdüm. Ve 5 tane boncuk alıyorum. olmuş. Hemen 3 tane daha alalım. Evet arkadaşlar. 5 oldu şimdi. Ve burada da şurayı gene şöyle elimle tutayım. Hatta şu şekilde elimin arkasına sıkıştırayım arkadaşlar. Ve şimdi de en baştaki bakın. Tekrar gösteriyorum bu noktayı. Kamerayı da netleyeyim şöyle. Şu en baştakinin içinden iğnemi geçiriyorum. Ve burada boncuklarımı Şöyle düzeltiyorum. Buradan geçirdikten sonra da dibindekine düğüm yapıyorum arkadaşlar. Şöyle dibinden tutuyorum. Elimle burayı boncukları düzelterek dikkatli bir şekilde düğüm yapıyorum. Evet. Bu şekilde tepede papatyalarımız oluşarak modelimizi ilerleteceğiz şimdi. Sonra ipimi tekrar aşağı indiriyorum. Ve buradan sonra tekrar üstte bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımı da yaptıktan sonra bakın şu şuradaki ipe iki sık iğne yapıyorum ki burası daha dik dursun diye ve burada ipimi aşağı indiriyorum arkadaşlar modelimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şöyle şu şekilde de göstereyim. İnşallah kamerada net bir şekilde görünüyordur. Bu tepede çok güzel papatyalarımız oluşuyor arkadaşlar. Şimdi son bir kez daha papatyanın nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. İyice anlaşılır olabilsin diye kameramı da netliyorum. Bir pırpır daha yaptım. Üç sürafa yapıyorum. Bu arada arkadaşlar alttaki sürafa'yı bu modeli yaparken olabildiğince küçük yapın. Bakın. Çok küçük küçük yaptım ben. Kamerada belki biraz daha olduğundan iri görünüyor olabilir ama çok küçük zürafalar yaptım. 3 tane zürafam yaptıktan sonra dördüncü yuva olarak kullanıyorum ve bunun içine geri dönüyorum arkadaşlar size iğnemi de göstereyim bakın şu şekilde kum boncuk iğnesi çok ince bir iğne deliği falan o kadar küçük ki bu şekilde bir iğne kullanıyorum Sonra arkadaşlar bakın bu noktada ne yapıyorduk? 3 tane kum boncuk alıyoruz. Hemen boncuklarımı alıyorum. Ve aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Burayı elimizle tutarken düğümümüzü atıyoruz. Ve burada ne yapıyoruz? Böyle üstte bir düğüm daha. Ve şimdi de ilk etapta 3 tane kum boncuk alıyoruz. 3 tane alıyorum. Ve düğümümüz nereye yapıyorduk arkadaşlar? Bakın buraya. Bu şekilde 3 tane ilk başta yapıyoruz. 3 tane yaptıktan sonra ipimizi İlkinin içinden yukarıya geri döndürdük. Ve 5 tane kum boncuk alıp papatyamızı oluşturacağız tepede. İkinciyi de alayım hemen. bazen geçmeyebiliyor boncuklar. 3 olmuş. 4 ve 5. de alıyorum. Bakın burada da 5. aldıktan sonra şuradan ipimi geri döndürüyorum. İğneyi buradan geçiriyoruz arkadaşlar. iğnemizi geçirdik buradan ve bir papatyamız daha oluşuyor ve bu noktada bakın güzel bir papatya daha oluştu şuranın içine sıkı bir düğüm yapıyoruz ki papatyamız mutazam dursun diye Evet arkadaşlar. Sonra da buraya ipimi indirdim. Ben birkaç sıra daha yapayım ve modelin bitmiş haliyle buluşalım arkadaşlar. Evet hanımlar ben modelimi tamamladım. Geldim. Modelin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 70-80 liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.